Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Mardin'e gidiyoruz. Mardin Kapı Şen diyorum ve Mardin vlogumuzu başlatıyorum.
Nerede oturuyorduk?
Bayılırdım.
Bizim ev karşıdaydı.
Ha, ha, Yağmur babanlar.
Bizim kendi evimiz vardı.
Evet arkadaşlar, şimdi Diyarbakır'da mola verdik ve ciğer yenilecek. Ama ben ciğer yemeyeceğim. Diyarbakır güzel bağlar.
Ya şimdi, şimdi buranın çorbası sabah ciğer bu.
<laughs>
Hey kurban oldum valla.
Evet arkadaşlar, şimdiki menümüz, ben tavuk şiş yiyorum. Anneciğim de ciğer yiyor. Kardeşim de babam da ciğer yiyor. Bir yiyin bakın, bir tadına bakın da bir yorum yapın.
Bakayım.
Hadi.
Ciğeri güzele benziyor.
Nasıl?
Vallahi güzel.
Evet arkadaşlar, şu an Mardin'deyiz. Eski Mardin diye geçiyor burası. Eski Mardin'deyiz şu an. Evet arkadaşlar, Mardin turumuz devam ediyor.
Allah helal olsun sana.
Süryani çöreği varmış. Nasıl bir şey acaba? Evet arkadaşlar, şimdi Mardin
Hoş geldiniz. Badem şekerinin tadına bakmak ister misiniz?
kapalı çarşı gibi bir yer.
Kakao tarçın lahot bitkili.
Bakayım. Bu neyle?
Lahot bitkili. Boyasız tek batırımlık. İçindeki de badem. Kuru kayısı değil. Ha bir de dönüşte kahve pişireceğim.
Bu bitki ne oluyor?
Çiçek gibi bir şey oluyor. Yani onu kurutup ezip boyasını oradan alıyor.
Hmm.
Yani boya yok içinde.
Hmm.
Bundan tattın mı?
Güzel, evet, bu, bu tattım buna.
Bundan da tat. Taze. Tabii ki de. Dönüşte kahve içmeye bekliyorum.
Tamam inşallah.
<laughs> Pişirmedim daha, şimdi pişireceğim.
Ne kahvesi var? Süryani kahvesi.
Süryani, dibek, menengiç, diyabet.
Tamam. Uğrayacağız.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bekliyorum bu arada.
İnşallah.
Sözünüzü aldım ben.
Tamam.
Hoş geldiniz. Badem şekerin tadına
Güzelmiş badem şekeri.
Ben çekiyorum valla. Ne bulduysam.
Ablam Tamam yağmur bize atar işte yağmur.
Mardin bıttım sabunu var burada.
Baba sende mantar varisi falan kaşıntı varsa.
Nasıl yoğun kokuyor.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Mardin kolonyası meşhur diyorlar. Sizde de var mı?
Var.
Yağmur dönüşler mi?
Tamam, bakıyorum anne sadece. Bir bakabilir miyim? Kokusu çok güzel diyorlar.
Bıttım yağı var içerisinde. Yağla yapılan bir kolonyadır. Bıttım, nergiz ve safran var içerisinde.
Güzelmiş evet. Arkadaşlar bakın, salyangoz kreminden saf eşek sütü kremi, sivilce güneş lekesi, kolajen kremi, bıttım şampuanı. İşte acaba bunlar gerçekten doğru mu? Hiç emin değilim ama yine de böyle göstermek istedim. Eğer bunlarla alakalı bilginiz varsa yazabilirsiniz tabii ki. Bel ve boyun fıtığı, diz ağrısı, kireçlenme, kuyruk yağı kremi. Kuyruk yağı kremini duymuştum daha önce. Burada böyle örtüler var.
Selamünaleyküm abi. Almak istediğin bir şey var mı?
Bakacağım. Burada böyle sürekli cezveler, bu oymalı şeyler falan var. Kahve fincanları, hediyelik eşyalar.
Şöyle çeşitlerimiz de var abi. Gümüş tepsilerimiz tarihi.
Aa, şahmaran var. Şahmaran biliyorsunuz ki. Burası abi eski Mardin mi oluyor?
Uzaktan görünüşü öyle.
Uzaktan görünüşü. Vay be. Şahmaran burada çok şey galiba.
Yani bu yöre sadece Mardin değil, çevre.
Ç- var. Çevre illerde de evet doğru. Burası Mardin Ulu Cami. İmam odasıymış burası. Böyle devam ediyor arkadaşlar.
Kendimi şu anda gerçekten Güneydoğu Anadolu filmlerinden fırlamış gibi hissediyorum. Bilgilendirme yazısı. Çok güzelmiş.
Gel gel hadi.
Araba otoparkta kaldı. Arkadaşlar şöyle bir yere geldik. Şimdi bir kahve içeceğiz. Evet arkadaşlar, bu Süryani kahvesi oluyormuş. Şimdi tadına bakacağım. Rengi çok koyu. Biraz acı. İç bakayım. Burayı böyle otantik bir hale getirmişler arkadaşlar. Arkadaşlar Süryani şarabı tatmak isteriz ama şu an kapalı. Hal hal. Hal hal aldım. Ee, çok güzelmiş. Arkadaşlar böyle devam ediyor. Yol boyu zaten burada kaldırılan her katı ateş. Aa, canım atam. Çok güzelmiş. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Video çekebiliyor muyuz?
Tabii tabii çekebilirsiniz.
Çok güzelmiş.
Yani size İsterseniz burayı da çekebilirsiniz.
Ay aşırı güzel. Bir de fotoğraf çekeceğim. Ee, Süryani şarabı nereden geliyor?
Şöyle, şöyle Mezopotamya coğrafyasında yetişen üzümlerden yapıldığı için ve tarihi neredeyse üç bin beş yüz dört bin yıllık olduğu için çok büyük önem taşıyor.
Kral köpek öldüren şarabın var mı?
Ya, ya sen niye videonun...
Olduğu için çok büyük önem taşıyor.
Kral köpek öldüren şarabın var mı?
Ya, ya sen niye videonun... Çocuk tanıtım yapıyordu ya.
Bence daha güzel oldu
Çok özür dilerim.
YouTube'uma
böyle.
Böyle daha güzel, böyle daha doğal.
koyacağım ya.
Evet.
Ya böyle koy, ünlü olursun.
Ay çok güzelmiş. Siz bir daha söyler misiniz lütfen?
Tabii tabii sıkıntı yok. Söyleyeyim mi şimdi?
Evet.
Mardin coğrafyasında ve Mezopotamya coğrafyasında yetişen üzümlerden yapıldığı için Süryani şarabı çok daha farklı bir içime sahip oluyor ve kültür bakımından da farklı bir açı sunduğu için genelde çok tercih ediliyor. Özellikle üç bin beş yüz dört bin yıllık tarihinden dolayı çok büyük bir önem arz ediyor.
Hello. İnsanı çok iyi ya. Direkt girdim, kolay gelsin dedim ve muhabbete başladık. O kadar güzel. Vay canına. Çok güzel. Yani çok güzelin üstünde artık diyecek bir lafım yok arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Wow.